Merhaba değerli arkadaşlarım. Kütahya'dan, köyümüzden, evimizin bahçesinden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli takipçilerimiz, artık e, neredeyse Ekim ayının ortalarına geldik ve e, cevizleri silkeceğiz. Bizden başka herkes cevizleri silkmiş. E, benim düğün çekimlerim olduğundan dolayı biz biraz geciktik. E, İnşallah e, cevizlerimiz kendi kendine düşmeye başlamışlar zaten, olgunlaşmışlar. E, kalanlar da sırıkla biz indireceğiz. E, bu şekilde köyde işlerimiz devam ediyor değerli arkadaşlar.
<laughs> Yani geç kaldı diye bırakmıyor.
Evet.
Geç kalır, erken olur ama olacak.
Aynen. Evet arkadaşlar, bakın şöyle cevizler neredeyse açılmışlar kendileri. Şöyle. İşte bak, cevizin şeyinde açılmışlar, böyle çıkıveriyor zaten. Şöyle aldığınızda bakın şöyle. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi başlarını emniyet kemeriyle e, çıktım aralardan indirdim. Şimdi etek dallarında uzun bir e, sırıkla vurup indireceğiz arkadaşlar. Alabildiklerimizi alıyoruz. Alamadıklarımız da sincaplara kalacak arkadaşlar. Evet. Cevizler şöyle yukarıdan indirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şöyle. Bakalım bir yiyelim, tatları nasıl olacak. Evet. Evet arkadaşlar, bizim cevizimizin tadı çok güzel. Kabuğu ince kabuk. Ve gerçekten ee, şöyle bakın. Kalite. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eski köy cevizlerinden bu. Ata cevizlerinden. Süper.
Sevgili arkadaşlar, hazır yeri gelmişken sizlere bu cevizle toplarken e, cevizin şifalarından da biraz bahsedeyim. Bu görmüş olduğunuz ceviz sadece beyine faydalı değil. Yani e, sadece insana faydalı değil. Aynı zamanda saçlarınıza da çok şifalı. Gördüğünüz gibi şu anda benim saçlarım, önceki halimi görenler biliyordur arkadaşlar. E, beyazdı saçlarım. Birçok takipçi yazmış ki e, Şahin abi doğallıktan bahsediyorsun ama saçlarına boya sürüyorsun diye yorum yazmışlar. Değerli takipçilerimiz, saçlarımızda boya yok. Gene doğal. Görmüş olduğunuz şu cevizin kabuklarını bakın. Yeşil ceviz içinden zaten tam şu anda zamanı. Şu kabukları görüyorsunuz değil mi? Bak cevizini aldık. Ee, yeşil kabuklarını. Şu görmüş olduğunuz işte kabuk. Bildiğiniz cevizin kabuğu. Aha, içinden ceviz çıkıyor. Bakın. Bu kabuklar ne olacak? Bu kabukları çöpe atacağız değil mi arkadaşlar? Çöpe atmayacağız. Bu cevizin kabuklarını ayıracağız böyle bir tarafa. Benim ayırdığım gibi. Ee, ayrıca şu dallarını da görüyorsunuz. Bu dallar da yere düşmüş. Bunlarla beraber yaklaşık on dakika kaynatacağız arkadaşlar. on dakika kaynattıktan sonra içine bir miktar zeytinyağı ilave edeceğiz. Sizin orantınıza bağlı, ne kadar kullanacağınıza bağlı. Bununla beraber e, yirmi yirmi beş gün bekledikten sonra bu orada boya haline geliyor arkadaşlar. Simsiyah boya haline geliyor ve bu cevizin e, boyasıyla saçlarınızı yıkadığınızda, saçlarınıza sürdüğünüzde e, belli bir zaman sonra saçlarınız artık siyahlaşmaya başlıyor. Yani o beyaz saçlardan eser kalmadığı gibi aynı zamanda da beyazlamış olan saçları da yavaş yavaş e, siyaha dönüştürüyor arkadaşlar. İşte cevizin sadece içi değil, e, aynı zamanda kabuğu. Hatta ve hatta şöyle göstereyim size. Şu kabukları da atmayın. E, hatta ve hatta göstereyim arkadaşlar. Şu kırmış olduğunuz e, kuru cevizden de yapabilirsiniz bunu. E, abi biz bunun yaş cevizin kabuğunu nerede bulacağız diyebilirsiniz. Aynı şekilde bu kabuğu da kaynattığınızda siyahlaşacaktır. Bunu da kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yaş kabuk bulamayanlar için yani. Şimdi bir şey daha göstereyim. Bakın şu cevizin, iki cevizin arasında şöyle akciğere benzeyen bir e, kabuk göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle içinde. Hemen şöyle çıkarayım.
Şu arkadaşlar, şu akciğere benzeyen içindeki kabukta öksürük için birebirdir. Bunu kaynatıp çayınızı içtiğinizde akciğer rahatsızlıklarında, astım, bronşitte, öksürükte de çok çok şifalıdır. Şu görmüş olduğunuz cevizin içindeki akciğere benzeyen zar arkadaşlar. Bunu da kaynatıp çay olarak içebilirsiniz. Yani cevizin sadece kadayıflarda, böreklerde, çöreklerde, e, orada burada değil. Aynı zamanda çiğ olarak, çerez olarak yenebildiği gibi kuru bakliyat olarak da yenebiliyor. Kışın e, gene kuru olarak yenebiliyor. Bunun yanında da kabuğu olsun, e, yaprağı olsun, e, dış kabuğu olsun. Hepsi cevizin şifa değerli arkadaşlar. Biz toplamaya devam edelim. İşlerimizi yapmaya devam edelim. Siz de videoyu izlemeye devam edin. İyice toplayalım da devam etsin. Gerçi her gün döneceğiz ya.
Ha, döneriz abi, birikiyor ya.
Tabii canım.
Var mı diye kalıyor ya.
Ne kalıyor?
Gözden kaçıyor.
Ne demişler Ülker Hanım? Cevizin yaprağı dal arasında, güzeli severler bağ arasında demişler değil mi?